Geldiler. Geç sen şöyle otur. Geç geç. Hı, geldi açilen şota.
Adam hasta etme Mine. Ne haber Hatice?
Sağ ol enişte.
Tanıştırayım. Şükrü, Hatice. Hatice, Şükrü. Otur Şükrü.
Merhaba Hatice Hanım. Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Daha daha nasılsınız?
Daha daha iyiyiz. Siz?
Ben de daha iyiyim.
Ben de daha iyiyim.
Bu daha ne kadar gidecek böyle?
Hüseyin Efendi, sen gel de benim çay koymama yardım et içeride. Hadi yürü.
Nihayet baş başa kaldık. Nasılsınız?
İyiyiz. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Daha nasılsınız?
Daha iyiyiz. Siz daha nasılsınız?
Biz de daha iyiyiz.
Şükrü Bey. Size Şükrü diyebilir miyim?
Tabii diyebilirsiniz. Zaten hiç kimse bana bey demez.
Şükrü, seni daha yakından tanımak isterim. Bu yüzden sana sormak istediğim bazı sorular var. Hayattan beklentilerin ne? 10 yıl sonra kendini nerede görüyorsun? Mutluluk felsefeni bir cümleyle açıklayabilir misin?
İstediğim sorudan başlayabilir miyim?
Tabii. Ama bunları şimdi konuşmayalım. Daha sonra uzun uzun konuşuruz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.